Ve işe gidememiştim o gün. Dedim ki ben yarın gelemeyeceğim.
Ben seni başka zaman yavaş geliyor olabilir mi?
Beni dedim işe kullanmadığım hafta tatillerini yazın. Gelemeyeceğim dedim.
Ben anlayamıyorum ki.
Geldim. Ama ne zaman geldim? Telefon geldi de öyle geldim.
Beklesem olur mu?
Geldiğimde ne gördüm biliyor musunuz mu? 301 arkadaşım bu şekilde yatıyordu. 301 arkadaşım bu şekilde yatıyordu. Soğuk hava depolarına koymuşlar. Morglara koymuşlar. Önüme bir tane dev ekran televizyon koydular. Hepsinin tek tek fotoğraflarını gösterdiler. Yine mi göreceğiz? Yine mi yerlerde yatacağız?
Bir şey yok mu? Saatte daha olur mu?
Biz bu ocaktan çıktık arkadaşlar. Neden biliyorsunuz mu? Fıtratımızda yoktu bizim ölüm.
Tabii ki kardeşim.
İşte burada hiç güvenliği olmadığı için fıtratımızda yoktu.
Hala uzanarak eylemlerini sürdürüyorlar.
Diyorum size bak, 1,5 ay hafta tatili kullanmamıştım.
İşçileri arkadaşım da gösterecek. Hala işçiler uzanıyorlar.
Ne demek? Çalışın hadi yer altında veya polis arkadaşlara soruyorum.
İşçilerin en büyük talebi toplum koşullarından kaynaklı şikayetleriydi.
Çalışın bakalım 1,5 ay hiç dinlenmeden.
Üçkağıtçı verilmesiydi.
Fıtrat mıdır bu?
İşçiler şu an şunu söylüyor.
Fıtrat mıdır?
Bakanlıkla eğer görüşebilirsek ve bakanlık bize derse gidin
Hepsi böyle yatıyorlardı. Hepsi böyle yatıyorlardı.
derseniz gidip çalışacağız.
Herkes zannetti ki kömür yandı.
Ama bizim talebimiz işçiler orası bakanlık tarafından şu an hala hazırda çalışmaya devam eden maden o madende var olan ekiplerden ölüm riskiyle, yaralanma riskiyle karşı karşıya.
Kömür yanmadı arkadaşlar. Yuvalar yandı. Türkiye'nin kalbi yandı. Emekçiler yandı. Ama kimse görmedi. Kanun çıkarttılar. Denetim geldi.
Az önce CHP milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz geldi.
Denetimi yaptı gitti. Her şey eskiye döndü. Ben bunu yaşadım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an Merkez toplantıları devam ettiğini ve işçilerin durumunun tartışıldığını destek tartışıldığını bahsetti.
2 yıldır da Ferhat Nasıroğlu'nun yetkililerine yalvarıyorum. Abi ocak çok kötüye gidiyor. Abi ocak çok kötüye gidiyor. Abi ocak çok kötüye gidiyor.
MYK sonucu çıkan karar doğrultusunda da işçilerin tekrar geleceklerini söyledi.
Arkadaşlarıma yazık. Ölecekler. 4 sefer su patladı.
Sadece CHP değil, CHP içerisinde konuşulan şey diğer muhalif partisi ve HDP ile konuşup işçilerin talepleri karşılandığı yönünde bir aktardı.
Ölecekler. Ama dinlemediler. Yine aynı. Özel mapet tuttuk, parayla tuttuk, şöyle yaptık, böyle yaptık dediler. Nerede arkadaşlar? Nerede?
İşçilere desteğini biliyorsunuz CHP Enerji ve Kaynaklar Bakanı bu açıdan da duyulması işçilerin çok önemliydi.
Geldiler, denetlediler. Denetlerken ne yaptılar? Egzoz, dizel araçları yer üstüne çıkardılar. 2 gün ocak temizlensin diye denetlemeden önce ocakta egzoz çalıştırılmadı dizel araçlar.
İşçiler az önce de
Sırf ocağın havası temizlensin diye.
oraya gidip
Ocağımızda daralan bir yer vardı. Vantip beziyle havalandırmamız zordu.
madenciler işçiler
Kamyonlar buraya geçerken yırtıyordu. Aşağıya hava gönderemiyorduk. Kamyon yırtmasın diye fanları kapattılar.
karşılandığı, o da bir
Aynı şeyleri yaşayacağız. Bu arkadaşlar da yarın aynı şekilde böyle yatacaklar. Ve bütün Türkiye'nin kalbi sızlayacak. Sızlamasın diyoruz. Ferhat Bey, seni koruyoruz. Yanlış anlama bizi, seni koruyoruz. Yarın senin başına çorap örülmesin diye buradayız. Bizim kimseyi koltuğundan, kimseyi işinden etmeye değil. Biz senin emekçileriniz. Biz bu ülkenin emekçileriyiz. Şurada yatmak istemiyoruz. O ocağı bir an önce gidip bir an önce üretime sokmak istiyoruz. Başka niyetimiz yok. Bizim burada herkesin değişik değişik partileri var. Ama hepimiz aynı amaçla buradayız. Ekmek davası, ekmek. Başka bir şey değil. Biz hiçbir siyasi partiye bağlı değiliz. Sabah da dedi arkadaşım, yıllardır AK Parti'ye oy verdik. Tek adam sistemi dedik, AK Parti'ye oy verdik. Bu muydu bizim şeyimiz? Bir kişi mi, bin kişi mi arkadaşlar? Bir kişi mi, bin kişi mi? Kanun bana dedi ki sendikaya üye olabilirsin. Anayasada bu yazıyordu. Gördüm. Bak ben sendikaya karşı bir adamdım. Geçen gün de söyledim. Ama dedim ki burada arkadaşlar ölmesin. Burada kimse ölmesin. Burada canlar yanmasın. Bak orada bir heykel var. Bacılar eşsiz, çocuklar babasız kalmasın diye yürüdük. Ya bir şey istemedik. İş sağlığı ve iş güvenliği düzgün işlesin istedik. Maaşlarımıza ufacık bir zam. Senin talebine göre promosyonumuzu istedik. Sendikal faaliyetten dolayı haklı olduğumuz bir davada verilen çıkışların önlenmesini istedik. Geri dönmeyi istedik. Ölelim mi arkadaşlar?
Ölüveren ne olacak? Onlara çok olsun.